Niye kısıtlıyorlar abi?
Yok efendim dinmiş imanmış. Efendim din iman sadece bize mi var, onlara yok mu? Hani hani diyor ya,
Dur, Diyanet İşleri Diyanet İşleri Başkanı dedi ki dünyada fakirlik çeken öbür tarafta cennete gider dedi.
onu şöyle diyelim. Yoksulluğa, fakirliğe, yoksulluğa sabreden e, insanlar e, Allah'ın e, kutsal kullarıdır. Peki onlar niye sabretmiyor? He?
Sen hamd edeceksin.
Bir dakika. Ahmet Cübbeli jet ski'ne binerek, jet ski'ne bak. Bak jet ski'ne binerek böyle denizde böyle jet ski'ne binerek geziyor. Ee, e,
Sen niye gezemiyorsun? Jet ski'ne niye binemiyorsun sen?
ben binemeyeyim abi. Benim A, Nasır var. <laughs> Benden Nasır var, binemem.
E ne olacak peki abi böyle?
Abi ne olacak biliyor musun?
Çare ne?
Ee, biz eğer e, koyunluktan kafamızı kaldırıp bu bıçağın altından kendimizi e, kurt- kurtaramadığımız sürece bu iş böyle gidecek.
Kurtarırsak böyle devam eder mi?
Böyle devam e, edecek eğer böyle koyunlar var. Hani demiş ya şey tarım e, şeyler.
Bakanı.
Hani demiş ya devam eder gider ya.